Düşme. Düşersen bağımsızlığını ilan eder dostların. Görüş günlerin yasaklanır, gelenin gidenin olmaz. Bayram eder düşmanların, düşme. Düşünce, bütün düşüncelerin değişir hayata dair. Dostluk, arkadaşlık, aşk yeniden şekillenir beyninde, düşme. Hayatın ve dostların vefasızlığını görünce yaralanır duyguların en derinden, düşme. Düştün mü ilk önce güvendiklerin vurur sırtından. Kimse bakmaz yüzüne, işe yaramaz adam olursun. Bir uzaklaşır dostların senden. Tutacak dal bulamaz, yorulursun, düşme. Düştün mü yılanın ne kadar masum, kurdun susuz, çakalın da çakal olmadığını anlarsın. İki yüzlü insanları görünce düşme, kadan alam kurban olam, düşme.
Düşenin dünyada dostu yokmuş aman aman, yokmuş ölem ölem, yokmuş nedem nedem, yokmuş dost yokmuş.
Düşme. Düştün mü sahili olmayan bir deniz olur koca dünya. Sığınacak bir liman bulamaz, kaybolursun. İki yüzlü düzenbazlar hüküm sürerken sen kederinden kahrolursun, düşme. Düştün mü başucunda bir tek anan olur, vallah gerisi yalan olur. İmdat demeye engel olur gururun, düşme. Kalıbı beş par etmez adamın söylediği sözden yaralanır onurun, kardeş kurban olduğum, düşme. Düşersen maziye dalar gider gözlerin, yazılmamış hikayeni okursun. Kelimeler boğazında düğümlenir, kederinden kahrolursun, düşme. Haddini de hesabını da bileceksin bugünlerde. Yoksa farkın kalmaz bu yolda gelip gidenlerle. Seni üzenleri hayatından sileceksin gerekirse. Ama sakın düşme. En iyisi mi bir kurşun sık hayatın orta yerine, barut izleri kalsın ellerinde. Ama sakın düşme.
Düşenin dünyada dostu yokmuş ölem ölem, yokmuş nedem nedem, yokmuş daye daye, yokmuş dost yokmuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.